Trendyol Süper Lig'in 4. haftasında Gençlerbirliği ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Eryaman Stadyumunda oynanan müsabaka, Sarı Lacivertlilerin 3-1'lik üstünlüğüyle sonuçlandı. Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren golleri 14. dakikada Dorgeles Nene ile 35 ve 40 dakikalarda Youssef En-Nesyri kaydetti. Ev sahibinin tek sayısı ise 64 dakikada Goutas'tan geldi. Bu skorun ardından bir maçı eksik olan Fenerbahçe, puanını 7'ye yükseltti ve 5 sırada yer aldı. Henüz puanı bulunmayan Gençlerbirliği ise son basamakta yer buldu. Fenerbahçe, milli ara sonrası 5. haftada Trabzonspor'u konuk edecek. Gençlerbirliği ise Rizespor deplasmanına çıkacak. Gençlerbirliği 1-3 Fenerbahçe. Bir maç başladı, 2 Fenerbahçe gole yaklaştı. Sol kanatta topla buluşan Youssef En-Nesyri'nin yerden ortasına Talisca hareketlendi ancak kaleci Gökhan, son anda araya girdi. 14 gol, Fenerbahçe 1-0 önde. Sağ kanattan gelişen atakta Oğuz Aydın'ın yaptığı ortayı arka direkte tamamlayan Nene, takımını 1-0'lık üstünlüğe taşıdı. 19 Fenerbahçe farkı 2'ye yükseltmeye çok yaklaştı. Anderson Talisca'nın ceza sahası dışından vuruşunu kaleci Gökhan kornere çeldi. 31 Fenerbahçe tehlikeli geldi. Hızlı hücum fırsatında sağ kanatta topla buluşan ve rakibini çalımlayan Nene'nin içeriye çevirdiği topu En-Nesyri ile buluşturdu. Faslı futbolcunun penaltı noktasından tek vuruşu out'a gitti, 35 gol. Fenerbahçe farkı 2'ye çıkardı. Çağlar Söyüncü'nün pasıyla sol kanatta çizgiye kadar inen Archie Brown'un ortasını Youssef En-Nesyri tamamladı ve skor 2-0'e geldi. 40 gol. Fenerbahçe skoru 3-0'e getirdi. İkinci golden sonra ataklarını sıklaştıran Sarı Lacivertlilerin sağ kanattan gelişen atağında Oğuz Aydın'ın içeriye çevirdiği topu Edson Alvarez tamamlamak istedi ancak meşin yuvarlak, Gençlerbirliği savunmasından sekti. Kalenin soluna açılan topu En-Nesyri tamamladı ve skor 3-0'e geldi. İlk yarı sona erdi, 46 ikinci yarı başladı, 51 Fenerbahçe 4. gole yaklaştı. Sarı lacivertlilerin sol kanattan gelişen atağında En-Nesyri'nin yerden çevirdiği topu yay üzerinden tamamlamak isteyen Talisca'nın hamlesi yetersiz oldu ve Gençlerbirliği savunması topu uzaklaştırdı. 51 Fenerbahçe bir kez daha golle burun buruna geldi. Organize gelişen hızlı hücumda Nene'nin pasıyla ceza sahasına giren Brown'un şutu az farkla out'a gitti.
58 Fenerbahçe'de Brown ve Fırd yerine Oosterwolde ile İsmail Yüksek oyuna dahil oldu. 64 gol. Gençlerbirliği farkı 2'ye indirdi. Kullanılan köşe vuruşu sonrası yaşanan karambolde Goutas'ın şutu ağlarla buluştu ve skor 3-1 oldu. 67 Fenerbahçe'de Talisca ile Oğuz'un yerine Szymanski ve Mert Müldür oyunda. GÖLEDEN taktiksel değişiklik, hafta içi teknik direktör Jose Mourinho ile yollarını ayıran Sarı Lacivertliler, Eryaman Stadında oynanan maçta takımı yardımcı antrenör Zeki Murat Göle'ye emanet etti. UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turunda Benfica'ya elendikleri maçın 11'ine göre Göle, hem kadroda hem de taktiksel değişiklik yaptı. Jose Mourinho döneminde bu sezon maçlara üçlü savunmayla çıkan Sarı Lacivertliler, Portekizli teknik adam ayrıldıktan sonraki ilk karşılaşmaya dörtlü defans düzeniyle çıktı. Kalede Dominik Livakovic oynarken savunma dörtlüsünü Oğuz Aydın, Milan Skriniar, Çağlar Söyüncü ve Archie Brown oluşturdu. Savunmanın önünde yeni transferlerden Edson Alvarez ile Fırd yer aldı. Sağ kanatta İrfan Can Kahveci, sol kanatta bir başka transfer Nene forma giyerken, ileri hatta Anderson Talisca ile Youssef En-Nesyri forma giydi. Yeniler ilk 11'de başladı. Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı iki isim, sarı lacivertli formayı giydi. West Ham United'dan transfer edilen Edson Alvarez, orta sahanın merkezinde oynarken, Salzburg'dan gelen Nene sol kanatta görev aldı. İrfan Can ve Livakovic Lig'de ilk kez 11'de, Gençlerbirliği altyapısından yetişen, Fenerbahçe'nin tecrübeli oyuncusu İrfan Can Kahveci ile kaleci Dominik Livakovic, bu sezon ilk kez Süper Lig'de 11'de forma şansı buldu. İki oyuncu da Avrupa maçlarında birer kez ilk 11'de oynamıştı. Fenerbahçe taraftarına ek kontenjan, Gençlerbirliği Kulübü, Fenerbahçe taraftarına ek kontenjan verdi. Bir kale arkası tribününün tamamı Fenerbahçe taraftarına ayrıldı. Normal şartlarda kale arkası tribünün dörtte birlik kısmı deplasman seyircisine ayrılıyordu. İki takım sahaya beraber çıktı. Gençlerbirliği ve Fenerbahçe'nin futbolcuları ellerinde 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun yazılı pankartla sahaya çıktı, stadyum, Türk bayraklarıyla donatıldı. Stada gelen taraftarlar, Türk bayraklarıyla Eryaman Stadını donattı. Kırmızı siyahlı taraftarların arasında Filistin bayrağı da sallandı.